Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir bölümüne, gta San Andreas maceralarımızın 24.
Who owes it?
bölümüne Caligula Kumarhanesi'nden Karen Rosenberg, Kentball ve yanlış hatırlamıyorsam Maker'la kaldığımız yerden devam
Hey, there's some tough fanny down at that pool party.
Leave it out, Dimlo.
ediyoruz.
What's wrong with you?
Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Videoları beğeniyorsanız hemen baştan söyleyeyim. Algoritma desteği için videoları beğenip kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz.
Pretty Crack off, Rosie.
Şimdiden teşekkürler.
I threw it all away.
Hocam birazcık aceleye gelen bir video olacak sizlere.
Okay, I had the power, the money, the ladies, but I couldn't lay off the blow.
Olabildiğince bu videoyu yetiştirmem lazım. Hızlı bir şekilde çekiyorum.
So I went into rehab, and everything went to shit.
Yüksek ihtimalle zaten çektiğim gün ya da bir iki gün arayla yayınlayacağım.
But so what? So when I came out, I started representing the Liberty City Mob again.
Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Macera devam ediyor.
And that's how I ended up here.
Yoğun bakım göreviyle biraz aceleye geldiği için olabildiğince böyle şipşak hızlı editli bir video olacak.
But no one family would trust another family to run the casino. So I was put forth as a neutral party.
Ben susuyorum.
So now I spend my days waiting for one family to cap me and playing the other one.
Hikayeye odaklanalım. Bizim arkadaş da arkada iş üstünde.
My only friend is a bird named Tony.
I never fucked anyone over in my life who didn't have it coming to 'em.
Shit, let me think about this. You're gonna have to break it down for me real quick.
Okay. The Sindacos are on the warpath. Okay? I mean, something terrible has happened to Johnny. I mean, he's in a shock-induced coma at the hospital across town. Now, the Forellis, they will take this opportunity to rub him out. Now, if any hit between the families succeeds on my turf, I will get the axe, bullet, machete, whatever.
Okay, relax. I'ma shoot over to the hospital and move the body or something.
There you go, my love. Things ain't so bad, are they?
Bada bing.
Tamam, doğru ambulansı bulmak üzere gidiyoruz. Bir araç bulacağız. Hastaneden Johnny Sindacco'yu alacağız. Ben bu görevi biliyorum. O yüzden birazcık spoiler verir gibi oldum. Let's go.
So here I am, about to try and rescue somebody scared half the wake up through all this.
Hiç vakit kaybetmeyelim. Gideceğiz. Tabi orada bulamayacağız. 3 tane ambulansımız var. Sonra doğru ambulansı bulmaya çalışacağız. Doğru ambulansı bulacağız falan filan. Evet, hastanemize geldik abi. Anlat bakalım kardeş. Daha doğrusu anlat değil. Yani söyleyelim.
Hello, sir. Can I help you?
Yeah, I'm here to pick up Mr. Sindacco.
Mr. Sindacco, there must be some mistake. An ambulance just picked him up.
Oh, okay. Thank you for your help.
Tamam, arkadaki Patriot'u alacağız. 3 tane ambulansımız var. Doğru ambulansı bulacağız. Oraları da yine YouTube için şipşak editlerim abi. Keyfimiz kaçmasın. Olabildiğince editli güzel bir video olsun. Hadi bakalım. Doğru ambulansı bulduk. İlk denedik tabii ki de böyle görevlerde zaten hep en sonunda çıkar biliyorsunuz. İlk de denedik, başaramadık. İkinciyi denemedik, yine olmadı. Üçüncüsü bu. Şimdi çarpacağız. İçindekini korkutup kaçırıp sonra istediği yere götüreceğiz. Evet. Haydi bakalım. Ambulansı hedefimize getirmiş olduk.
Hey, Johnny, how you been? I didn't think he was gonna get discharged till tomorrow.
Bakalım. Evet, günlük görevini başarılı bir şekilde tamamladık. Bakalım macera nereye götürecek bizi. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Hemen nereye? İkinci görev abi. Hemen let's go. İkinci göreve akıyoruz hocam. Evet, The Meat Business et işi göreviyle devam ediyoruz. Aslında bu da direkt az önceki görevimizin devamı olacak. Ben susuyorum.
The good doctor has revived the patient.
Ken konuşsun.
Thank you, thank
Sweet as My son, sweet.
So everything's straight now?
No! Absolutely not! I'm still screwed. Absolutely screwed, but at least now I'm in the right frame of mind. <laughs> What the fuck are we gonna do? Any minute now, some mafia bullet is going to splatter my brains all over the wall. My wall.
Bu arada sistemim şu anda OBS'tan fark ettim de yani sıcak değil bilgisayar mesela o kadar çok ama işlemcinin %50'sini kullanıyor.
That's a great idea, Tommy, but you know what? It ain't gonna work, okay?
İnşallah size drop drop girmez.
Not this time. No way.
Neyse ben daha artık videodan sonra göreceğim ama umarım drop girmez.
Look, man, relax. Get a grip.
Normalden fazla kullanıyor şu an.
I need to get a grip.
İlginç.
Take control.
Yes! Grab the bull by the horn.
And show everybody who's boss.
I'm the boss. I am the boss.
All right, then.
All right! Let's tear this town up.
That's what I'm saying.
<laughs>
So where we going?
Details! Details! Let's just get there.
Rack 'em up, Macca. What's the matter with you?
Hadi bakalım bir ziyarete mezbahaya götürelim Rosenberg'i ve iadeyi ziyaret yapalım.
Okay, boss man. Where to?
Tabi araba benden <laughs> kaçmasaydı iyiydi de.
Take me to the doctor's office, see how Johnny is.
Neyse sıkıntı yok efendim.
Get him over with some kind words during his convalescence.
Sıkıntı yok. Problem yok. Gel bakalım Rosenberg abim.
Well, yeah, sure. I can take you by there.
Okay, great. We need to
Bu arada Ken Rosenberg ve hikayesini izlemediyseniz mutlaka YouTube kanalımızda Vice City'de var.
shit, my nose is like a razor.
GTA 3'te var. Bunları da izleyebilirsiniz.
Really does though. Dry which
İleride GTA 4 de olacak, 5 de olacak.
So you
Çıkınca 6 da olacak.
Yes, God, yes.
O da ayrı bir şey.
I want to do something safe and legal and boring with people that like me and have a wife and some kids and get divorced and fight for weekend access like everybody else.
Aklınızda bulunsun. O yüzden takip etmeniz önemli. Şimdiden teşekkürler.
Listen, I see what I can do.
Thanks. I'm just so tired of all this life and death bullshit. <sniffs> Ah, shit. Shit's all down my damn shirt and everything. It's my best shirt, too. Doesn't this shirt look good on me? What's going on? Did you forget something?
No, look, you go on in, I'ma wait.
Look, you gotta come with me this once. If I pull this off, I can carry on. I know I can, but please, you gotta come with me. I'm gonna squirt my ass all over the floor. Just this once, please. Please, please, please.
Okay, chill.
<laughs>
Shit, this can't look good. Listen, everything gonna be okay. Just remember, you the boss.
I'm the boss? I'm the boss. I'm the boss. I'm the boss. I am the boss. Hey, boys. Tell your boss that Ken Rosenberg is here to see him.
Ken who?
Ken Rosenberg. Ken Rosenberg, the guy that runs this town.
Hadi oğlum ya, korkma, aynen öyle. Bu şehri yöneten adam sensin ya. Bırak onlar senden korksun kral.
So, how's Johnny?
Yani. Tamam pısırıksın da yani.
He's doing much better.
Ne bileyim.
Yeah.
Öyle.
He ate something this morning.
Oh. <laughs> Mm-hmm.
Hey,
Ken. Oh, my Christ, this fucking thing. <laughs> Ken, como stai? How you doing?
Pretty good. And you?
I still got a little bit of the night terrors, <laughs> touch of diarrhea, but I'll get through it.
Huh, diarrhea. Cool, yeah.
And who's this?
How you doing, Johnny?
It's fucking him. It's him. Oh, my head. Oh, God. It's him. Oh, my heart. My heart.
Allah rahmet eylesin abi. Geçmiş olsun.
Fucked up.
Bence de. Bence de hocam. Burası niye ağır çekim? Vay anasını. Ağır çekimde molotof atıyorlar. Belli oldu. Yani karışacak ortalık. Kendi adamlarını attı bu. Neyse sorgulamıyorum. Çatışacağız galiba. Vay anasını, vay anasını. Okey. Garanti koruma görevi mi? Koruma görevi değil mi? En nefret ettiğim şey. Evet. Ken Rosenberg'i koruyup çıkaracağız buradan.
Here somewhere.
Hadi bakalım.
Carl, leave no dead meat.
İçerisi biraz kalabalık. Lan hayır, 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 hayır.
I take that paper.
Aman dikkat etmemiz lazım. Haydi bakalım. Mezbahanın içini temizledik. Şimdi kaçış vakti hocam.
We gotta get the fuck out of here. We need some
Ama arada işlemcim hala %50'lerde. Niye böyle hiçbir fikrim yok.
calm down.
İnşallah kasmıyordur.
Holy fuck, man.
OBS'ten bir kasma var mı derseniz valla 60 FPS sabit gösteriyor ama hiç bilmiyorum.
We well as you and me, Carrie, nobody
Normalde işlemci %30 40'lara bile çıkmaz yani. Ama nedense bir sorun var.
Johnny's a great leader, and so is his gang.
İnşallah sıcaktandır diyorum ya.
right they are.
İnşallah sıcaktandır abi.
Fuck, I'm
Ya bir yandan da gözüm oraya kayıyor. Kusura bakmayın. Bir de acele ediyorum videoyu. Yani bütün aksilikler beni buluyor. Bu video inşallah size geldiyse Allah'ın izniyle bir problem
Figure out a way to get you out of there.
drop me at the airport.
olmamıştır. Abi Rosenberg'u öldürtmedik.
Nah, man, they got 10. I think of something, I promise.
Ken'i öldürtmedik demek daha doğru. Ken'i öldürtmedik. Şimdi mekana bırakacağız.
Get in there and like you just been out for a relaxing drive or something.
Bodoslama geldik.
Calm. Yeah, calm. I'm calm. Real fucking calm. I'm calm, Mr. Calm, Mr. Calm. That's me, Mr. Calm.
Evet, bu görevi de tamamlamış olduk. 8000 dolar daha geldi buradan. Ya keşke ekonomimizde bu kadar hızlı para kazanabilsek. Neyse devam. Hiç boş yapmaya gerek yok. Devam. Telefonumuz var. Ulan yine mi?
Look, just say what you gotta say.
Ya.
I ain't interested in the stupid game.
De harbiden ne diyeceksen ne ya?
Stupid games? This is my heart you play with.
What? Look, you damn. Gotta change my number.
Bence de CJ hani durduğun kabahat kanka. Ve Madd Dogg göreviyle devam ediyoruz. Mad Dog'u da hatırlarsınız biliyorsunuz.
Jump! Jump! Jump!
Kafiye kitabını çalmıştık OG Loc için.
Hey, what's happening?
Sahi OG Loc ortalarda yok.
Some washed up rapper.
Sanırım ihanetimizde parçalardan biri kendisi.
It's Mad Dog. He lurks on top of cap.
Mad Dog?
Neyse bakın Mad Dogg'un neredeymiş.
Jump! Come on!
Lost all his money in the casino and went botzo.
Hey, Mad Dog, what you doing up there, fool?
Come on already!
Come on, do it.
Do I know you?
Jump already. Don't be a wuss.
I don't think so, so shut the fuck up.
Come on, jump.
This the end.
Come on.
It's over.
Jump, you bum.
Yeah, oh shit, oh shit, oh shit, he's gonna go over.
No, dog. Get a grip, dude.
Go over.
Get a grip. You still got it? You still gangster?
I don't give a fuck no more. My manager got killed. Some asshole stole my rhyme book. Shit is rough. All the kids like this Loco G or whatever the fuck his name is. Some fake-ass gangster rapper bullshit. Liquor's my only friend.
Yeah, come on, come on.
Oh, shit.
Yeah, hey, look, I don't got all fucking day.
Come on, dog. You just need a new manager, baby. You looking at him.
I hate y'all.
Just come in off that ledge, man.
Hey, don't talk him out of jumping. We got good money on this.
Yeah, good odds, too.
Damn, this town is cold.
Oğlum bunlar tam Türk ya onlar.
Stay the fuck away.
Kanka tam Türk işi değil mi ya?
I'm the best rapper in the universe. I'll jump.
Hani tam Türk işi yani.
I'll jump.
Bizim de var maalesef öyle kendi bilmez arkadaşlarımız var.
Hell no. I gotta catch this.
Atla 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 diyenler. Neyse bunu kurtaracağız. Kurtarmanın bulurum. Bulurum, bir yolunu bulurum. Evet. Güzel. Güzel hocam. Allah'tan zorlanmadık. Güzel, şimdi bunu şeye dikkatlice götürmem gerekiyormuş. Tamam, hastaneye bırakacağız Mad Dog'u. Hadi bakalım, Mad Dog da hikayemize dahil olmuş oluyor. Dolaylı yoldan da olsa. Nerede göremedim bir an ama yalan yok. Allah'a emanetsin Mad Dog'cum. Valla dikkatlice olabildiğince getirdim.
All right, get yourself straightened out, then we can get you back in the studio.
İyi yani. Yapacak bir şey yok.
Carl,
What?
when I get clean, I'm gonna need a new manager. Thought I might look you up.
Yeah, you do that, homie.
Tamamdır kardeşim. Görüşürüz. Allah'a emanetsin Mad Dog. Sadece saygın. Tabi bundan ne parası alacaksın. Vay be. Bir dünyanın en ünlü rapçiliğinden bu hallere. Üzücü. Üzücü. Ve çantada keklik. Fish in a Barrel göreviyle.
Mr. Rumsey.
Efendim bir bölümün daha sonuna geldik. İzleyen destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. GTA San Andreas maceraları 25. bölümde devam edecek. 3, 4, ben 30. bölümü göreceğini zannetmiyorum. En fazla 29. bölümde final yapıyoruz. O zamana kadar hepiniz kime? Yüce Allah'ıma emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Gentlemen, or shall I say partners?
Evet. Aynen öyle artık.
I drank to that.
Ortağız abi. Resmi olarak kumarhanenin resmi ortağı oldu CJ. Nereden nereye izleyen, destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki bölümde macera kaldığı yerden devam etmek üzere. Devam edecek daha doğrusu. Kendinize çok çok iyi bakın. Algoritma için beğeni çok önemli. Hoşça kalın efendim. Daha da söyleyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum. Telefonumuz varmış. Okey. Telefondan sonra bölüm sonu.
Carl, the Leone family has made their move.
Hoşça kalın.
Salvatore's here. Now, he's taken over Caligula's. We're screwed. It's war for control of Venturis, man. War! War! There's word of some triad visitors, something that should keep them busy. I'm calling from the bathroom. I gotta go. I really gotta go.